Şimdi Ufukçu oldum. Hiçbir savunduğunu görmedim. Böyle bir ikiyüzlülük olmaz yani. Ayıp.
Şimdi diyeceğim ki sen bize hakaret etmedin diye seni savunmamıştır diyeceğim. O amcık ağzı dedi sen de be kardeşim.
Dedim kanka. <laughs>
Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Ya yok be abicim. Y Y M üç kere denedik arka arkaya olmadı yani.
Murat post mu yapayım yoksa her zaman gibi mi?
Ayrı oyunlarda.
Kankam Legion alıp da
He, hadi bak yeni bir şey çıkar.
ilk başta C C T V'nin o arka taraflarında benim e, göt tarafımdaki kapılara bir iğne.
Hı, hı,
Sonra da o delikten o karşı tarafa benim kapıya doğru geldiği zaman basacak, ben de çıkacağım gibisi bir iğne.
tamam. Peki iki tane Legion yetişmez ki.
Bakalım kısmet.
Neden o zaman? Aa kayıt gitti.
O zaman uf, kapkan alsın benim arkama koysun.
Şu an hiçbir şey almıyor.
Caveira mı Clash mi Görkem? Görkem.
Fıstık tık.
Senin ben yolunu sikeyim ya. Senin ben ta yolunu sikeyim ya. Senin ben gırtlağını, ağzını, dişini sikeyim ya.
Yayındayız.
Yüzüne gelsin, yüzüne de söyleyeceğim.
Ben Görkem için demedim.
Tamam o zaman bunları short yap. Gelmezse Görkem'e kes at. Ben Görkem için diyorum çünkü.
Legion'ı bulamadım ha.
İstek parça yoksa Rook'umu alıyorum.
Kayıt almasın mı?
Benim arkama bir kapkan.
Kayıt almasın mı? Kayıt alsana
Kayıt kalmadı.
Kayıt alamam oğlum, kayıt alamıyorum.
kankam.
Kayıt yok.
Ha, bandit alsın.
Bandit al.
Yapacak bir şey yok.
Ya başlayacağım bu Ufuk da alacağı bütün şeyleri bana kakalamaya başladı ha.
Ne alakası var amına koyayım, ben zaten kapkan dedim.
Sen soft duvarın önüne diffuser kurmuyorsun ya, ondan yapıyordur Yusuf'cum.
Soft duvar var.
Astık. <laughs>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Sen kapkan mı istiyordun?
Yo.
Looking for Ethan.
Benim Legion'ım var. O kafi Yusuf.
Op four located a bomb.
Şey.
Protect it.
Akın.
Reinforcing wall!
Bir tane daha doluyor. Şuraya da atayım bir tane.
Yo, onu dışarı atarsın.
Electrosensor active!
Ha, bir tane daha dolur.
Sensor on. Searching for electronics. Electrosensor active.
Ten seconds remaining.
Specchio looking out!
Five seconds and counting.
Changing mag!
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Benim lazer var ama bir olacak. Hadi bakalım.
You have been spotted by
Specchio active. Looking for Ethan.
Böyle yapıyor.
hostiles. Fall back.
Bir tane de Legion attım.
Hiç fark etti ya.
İp attılar Akın.
Specchio sensor on the lookout.
Buradalar.
Murat ipte. Nök.
Kanka biri atladı.
Çık.
Görkem gösterme abi kendini, boş ver.
Location has been compromised.
I'm reloading.
Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var.
Abi dedim sana gösterme diye.
Ha. Yok piç birden kaçtı ya yan şeyden.
Galiba saldı burayı ya.
Specchio sensor looking out.
Duruyordur.
Yusuf orada kapkan var.
Okey.
Burada.
Ben hop bıraktım diyecektim, döndüm.
Arkada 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 arkada.
Ha.
Şeyde.
Murat bastı galiba senin oradakine.
Yok. Kaçtı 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 kaçtı.
Spotted.
Murat saldım, ben arkaya döndüm.
Öbür kapının oraya gitti. Oğlum daha adam kamerayı bulamıyor lan.
Kurmaya oynuyorlar.
Ön tarafta YouTube'a destek.
Ya bir
Bomb defuser in place. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Vurdular.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Murat burada.
ay amına koyayım ya.
Ee, şeyde. Ha Murat. Ee, otobüs.
Sensor on. Let's see what I can find.
Your location has been compromised. Op four, last
Aldım. Diğeri nerede?
O şeye koş.
operator standing.
Difüzöre koş. Sen nerede geziyorsun kanka? Kanka diğeri...
Koş koş Yusuf. Yetişir yetişir.
Bok yetişir.
Op four has possession of a defused bomb.
Bu sefer hak veriyorum yani.
Mission failed.
Arkada ne yok?
Hak verdin mi? Görkem abi. Görkem abi hak verdin değil mi?
Bu sefer hak verdim.
Teşekkür ederim. <laughs> Allah razı olsun.
Bu. Ya bu sefer
Oğlum adam arkadaydı.
Hangi arkadaydı?
Kardeşim yayından izleyin ya, adam arkadaydı.
İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı.
ben heyecan çıkıyorum.
Görkemciğim ama en başta da sen sattın kardeşim.
Mira Mira Mira. Seri Mira.
Aynen ben sattım, yalan yok.
Mira.
Aldı ya.
Hı.
Mute.
Daha şey. Çok güzel.
Heyece çıkıyorsun ama heyece elektrik diyemeyeceğiz, haberiniz olsun.
Protect the bombs.
Be advised, Op four has found a bomb.
Arkaya bir mira camı alabilir miyiz acaba?
Down to ten seconds. Five seconds to insertion.
Get a last.
Located a bomb. Be ready for hostile action.
Şuraya da bandit koy.
Nereye?
Bir benim Mira'ya bir de şu köşeye.
Enjoy the
Kanka orada mute var diye koymadım ama.
Tamam.
Gene de koyayım mı?
Full mag.
Koy.
Nerede lan bu piç? İntihar et. Mute nerede mute?
Benim kankam. Ne istiyorsun?
Yok seni değil. Genel mute. Şeyin ismi.
Burada tepede sallanıyor olabilir.
Üstten vuruyor. Şu yüzden.
Orospu çocuk.
Orayı komple aldı.
Görkem düştü, bir kaldırıverin.
Kaldıracağız kaldıracağız.
Kaldırın siz.
Swapping mag.
İyi.
Ya sikeceğim artık bu oyunu ya. Kaynosunu da sikeyim, şeyini de sikeyim.
Yukarıda kimse kaldı mı?
Bilmiyoruz.
Kalkan gibi.
Nerede?
Önde.
İki kişi.
Önde. Orada.
Loading full magazine. Window barricaded.
Az sağ.
Op four, last operator standing.
Tamam, kalkan kaldı arkadaşlar. İsterseniz basalım. Açtı.
Street.
Op four eliminated.
Yusuf ne önüme geçtim var ya.
Successful.
Kanka çok sinirlendim az önce ona.
Banvit mi gene?
Evet.
Abi niye kimse cevap vermiyor Murat haricinde mesela?
Pulse yapacağım bu sefer Murat.
Vardın mı Jäger mı?
Tamam kanka. Taçanka.
Tamam.
Harbiden ha. Taçanka yapsana sen burada. Ya denemezler kurmayı da.
Protect the bombs.
Yarmamı istediğiniz bir yer var mı peki arkadaşlar?
Var. İşin bitince bana gelsene abi.
Geliyor.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Electrosensor on.
Böyle nere?
Aa, e, şurayı yarsana.
Ne kadar yarayım?
Yani komple. Heh, aynen.
Kapıya koydun mu kanka?
Öyle mi?
Aynen abi. Eyvallah.
Ten seconds to insertion.
Şuraya. Tamam dursun kanka, yapacak bir şey yok.
Five seconds to insertion.
Electrosensor active.
Op four has located a bomb.
Murat ben hazırım.
Get ready to engage.
Çok iyi.
Specchio active. Looking for intel.
O kapıya da koydum Murat.
Tamam kanka.
Reinforce lazım mı başka?
Sensor on. Let's see what I can find.
Onu kırmayacaktın işte.
Neyi?
Çünkü
Hmm. Specchio sensor looking out.
ben
Kanka drone var bir tane de göremiyorum gerizekalıyı.
Murat çıkma.
Specchio sensor on.
nasıl lan?
Bir kişi var aşağıda.
Sesini duydum gibi geldi kanka, bilmiyorum. Neyse boş ver, siktir et.
İpe sallanıyor.
Bir yerden geliyor.
Bıraktı gitti.
Sensor on. Searching for electronics.
Murat ben bıraktım.
Reloading. Cover me.
Adamın cesedi cama yapıştı la. Var mı info?
Electrosensor active.
Yine arka tarafı deniyorlar işte.
Görkem abi çıkma çıkma. Sen ateş atmaya devam et ya.
Görkem camın oraya da bir yaksana.
Sensor on. Let's see what I can find.
Specue active. Looking for intel. Impact.
You have been spotted.
Loading new mag.
Lol.
Cam temiz değil mi? Arkadan gelen var mı? Arkadan gelen var.
Arka neresi?
Kalkan var burada.
Ana, ana kapının orada biri var sanırım.
One op four remaining.
Kalkan burada beyler.
Nerede kankam? Geliyorum.
İşaretledim beş numara yan camdan girdi.
Reloading.
Değil mi?
Op four eliminated. Mission successful.
Yakacaktım ben ya. Yakaydım.
Harbi <laughs> ateş etmiş.
Bir tane kilim olaydı la, yakaydım la.
Aga be.
Ulan yayını başlatmadım zannettim. Çok üzülürdüm ya. Ace çok güzel vurdu.
Hamburumuz çıktı be.
Arkadaşlar bu adamlar taktikleri biliyorlar.
Yapacağız mı gene?
Ya yemez demek istiyor bence.
Yapmayalım. Yemezler.
Tamam.
O zaman bırak Montaigne'i.
Monte'yi bıraktım. Yani sağdan soldan şaşırtmalı gidelim diyorum.
Olur.
Dağılın mı demek istiyorsun ya?
Aynen.
Okey. Aslında yukarı çıkıp şey aşağıda olsaydı gerçi fü, e, ben de fuse alabilirdim.
We need to locate a bomb.
Bak öğrenmiş taktiği görüyor musunuz beyler? Bizim yetiştirdiğimiz adam böyle olur işte.
Allah.
Ben gene camdan sıkıştıracağım.
Aşağı camın orası şimdilik temiz gibi ama yüzde yüz emin değilim tabii.
Bomba yukarıda değil mi?
Aynen.
Aha.
Ten seconds to go. Five seconds.
Bombayı göreydim iyiydi.
You must locate and defuse a bomb. You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Senin için açayım dedim kral.
Eyvallah.
Burada bir ses geldi.
Görkem çatıya çıkacaksan
Şurada bir ses geldi.
Evet yakında.
Üst katımızda.
bir daha çaldır. Çaldır kanka.
Kanka çaldırdım az önce bitti.
Akın az önce buradaydı bak.
Hı.
Bekle bir içeriye bakayım ben.
Valla buraya kadar temiz gibi.
You have located a bomb.
İçeride hepsi.
Yusuf bu merdivenleri tut abi.
Tamam. Aşağıda kimse yok diye düşünüyorum.
Şurayı yarıyorum. Akın. Hazır mısın?
Aç kanka. Evet evet.
Beni öldürdü.
Nerede?
Merdivenin başı. İniyor aşağı sanırım. Emin olmamakla beraber.
Defüzör kimde?
Onu nasıl vuramam ya? Onu nasıl vuramam ya? Aşağıda iki kişi var. Bir kişi daha var.
Op four last stop standing.
Merdivendeydi. Difüzör yukarı dışarıdan çıksana.
Ben de ben de.
Yo yo. Yukarıda. Yusuf çabuk gel.
Bana diyor.
Ufuk çabuk gel. Merdivenden çık. Görkem Allah ceza. Akım sen miydin o?
Op four neutralized. Mission successful.
Beğendim de izle. Ya iyi izlemiyorum. Yayında çıktı mı?
Çıktı. Ben de çok kötü kaçırdım kanka bir adamı.
Evet. Eşitlendik.
Bug'ı deneyebilir miyim ya?
Deneyebilirsin kardeşim.
Şimdi bir üç iki yap. Aa, yeniyormuşuz zaten üç bir ya. Tamam, deneyeceğim o zaman.
Dene dene.
<clears throat> Aslında şimdi kurmayı deneyebiliriz. Montaigne falan.
Emin misin?
Evet.
Ona göre fuse alacağım.
Dur bakalım daha alırsın. Biraz önce ne vardı adamlarda operatör olarak? Mute vardı.
Mute vardı, Jäger vardı. Ee,
Jäger varsa sıkıntı.
Ya Fuse alır Jaeger'ı da.
Use your drone to locate a bomb.
gerisini görmedim.
Tachanka, Wamai falan var mıydı?
Taçanka'yı görmedim. Ama duvar açıktı direkt karşı.
Ozi var.
Ay geri gidemedim.
Bravo.
Yakalandı.
Kaptan var. Dene
Pek olacağı benzemiyor gençler ya.
olur olur. Deneyelim.
Deneyelim mi diyorsun?
Oo şey var.
Deneyelim. Al Fuse'u.
Alacağım ona göre.
Drone has located a bomb. Ten seconds to insertion.
Ne var Görkem? Mira var. Hiçbir şey olmaz. Mira'nın üstünü önünü kapatırım ben.
Insertion in five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ay birinize sıkıyordum ha.
Oğlum ne yapıyorsun la?
Beni vuruyordun.
Vur vur.
<laughs>
Vur vur beni vur beni.
Aslında burada birimiz de kale alıp arkadan iyi koruyabilirdi ya.
Mehmet yapıyor onu. Hayatta kalabilirse.
Anladım ben. Ben arkadan gideceğim ya.
Git kankam, olur.
Atıyorum.
At at.
Üstte adam var galiba Murat.
Bakacağım kankam bir saniye. Yo. Oğlum burası safe gibi la.
Açalım mı artık?
Aç.
Aç.
Çok güzel.
Sise atıyorum.
İstersen ilk sesi ben atayım diyecektim. Attın mı?
Yok.
C dört geldi.
Açtım.
Vur kanka.
Camı kırdılar, camı kırdılar.
Tamam, Mehmet var orada.
Dışarıdan.
Defuser is active. Protected at all costs.
Tamam, sakin.
Ya Murat böyle bir şey olamaz ya. Ayıp ya.
Görkem içeriye yink atıyorum.
Ne oldu?
Attım.
Haksızlık bu arada ya. Taba bas. <laughs> İnşallah kaybederler. İmkan inşallah verir.
Tekrar yink attım.
Görkem elleme. Hay amına koyayım.
Sen mi kör oldun?
Burada burada kahve geldi.
Tamam.
One Op four remaining.
Tekrar yink atıyorum.
Hay senin yiyin.
Tamam kaç kaç geri kaç geri kaç.
Op four eliminated.
Üzgünüm. Akın.
Ayıp.
<laughs>
Arkaya bak, ipler uçuyor.
Ellerinize sağlık. Ben yemek yemeye gidiyorum. Görüşürüz gençler.
Saat kaç?
Ona geliyor.
Hadi bakalım. O zaman kapatalım ya. Bugünlük yeter bence.
Dikkat eyleyin kendinize.